Bazen büyük felaketler en sıradan kılıkta gelir.
Denizden yükselen bir hortum, kıyı kasabası için korku ve kaostan başka bir anlamı yoktu.
Ama doğa böylesine bir simetriyi yaratmazdı. Kaosun ardında görülmesi istenmeyen bir hassasiyet vardı. Bir makine. Su hasat eden bir makine.
Onlar ne istilacı ne de yıkıcıydı. Sadece hayatta kalmaya çalışanlardı. Gözümüzün önünde dünyanın en değerli kaynağını topluyorlardı.
Görev tamamlandı. Hiçbir iz bırakmadılar. İnsanlık büyük tehdidin geçtiğini düşündü. Oysa büyük bir fedakarlık yapılmıştı.
Çünkü onların evi ölüyordu. Kuraklık sadece dünyanın sorunu değildi. Topladıkları her damla kendi yaşamlarının ve medeniyetlerinin son nefesiydi. Ve en sonunda amaçlarına ulaştılar.
Bir gezegenin yaşam kaynağını bir başkasına taşıdılar. Zorunlu bir umut.